Bilim, insanlığı ileri taşıdı. Ama bazen, onu kontrolsüzce kullanmak, insanlık tarihine karanlık izler bıraktı. Bugün, tarihin en karanlık 5 bilimsel deneyini inceliyoruz. 1. Stanford Hapishane Deneyi, 1971. Sıradan insanlar gardiyan ve mahkum rolü oynadı. 6 gün içinde deney kontrolden çıktı. İnsanlar birbirlerine işkence etmeye başladı. Bilim insanı bile deneyi durdurmayı unuttu. 2. MKUltra, 1950'ler, CIA. Zihin kontrolü için LSD ve ilaçlar kullanıldı. Denekler çoğu zaman izinsizdi. Kimi zamanlar denekler unutuldu. Gerçek bir psikolojik savaş laboratuvarıydı. 3. Tuskegee Sifiliz Deneyi, 1932-1972. Siyahi Amerikalılar, sifiliz tedavisi bahanesiyle kullanıldı. Ama onlara tedavi verilmedi. Sadece hastalığın seyrini gözlemlediler. Bu, tıbbın en büyük ihanetlerinden biri olarak anılıyor. 4. Monster Study, 1939. Çocuklara bilinçli olarak kekemelik empoze edildi. Bazı çocuklar hayat boyu konuşma bozukluğu yaşadı. Tek amaç, psikolojik tepkiyi gözlemlemekti. 5. Avrupa Nükleer Patlama Deneyi, Project 4.1. Bikini Atolü'nde yapılan nükleer testlerde, bazı yerli halk bilinçli olarak maruz bırakıldı. Radyasyonun insan vücudundaki etkileri canlı canlı incelendi. Bu deneyler sadece bilim değil, insanın etikle olan sınavıydı. Peki sence, en karanlık olan hangisiydi? Abone ol ve Nodio'da gerçekleri öğrenmeye devam et.